İstanbul Sarıyer
İşte öyle bir şey olur.
kurulum işlemlerimiz devam ediyor. Evet, güvenlik önlemlerimizi de alıyoruz.
Bitirdik işi. Bitirdik işi. Bitirdik işi.
Bu projeyle beraber gördüğünüz gibi hanemizde beş kilowattlık bir sistem kurulumu tamamlıyoruz. Elektrik kesintisi olduğunda otomatik devreye girecek bir sistem. Aynı zamanda güneşten de elektrik ürettiği sürece elektrik faturası ödemeden enerji ihtiyacınızı karşılayacak bir sistem olarak uzun yıllar kullanım imkanı sağlayacak. İçerikte kullanmış olduğumuz sistem hem şebeke elektriğinden hem de güneş panelinden ortaklaşa otomatik bir şekilde destek almakta. Bunun haricinde en önemli konu olarak ömrünü anlatacak olursak, kullanmış olduğumuz lityum bataryalar ortalama dört bin ila beş bin defa cycle imkanı sağlıyor. Yani on iki on dört sene civarında nominal kullanım, rahat kullanım imkanı sağlar. Ne kadar yavaş yavaş performans düşüklüğü olmaya başlar. Ne zaman rahatsız olursanız içindeki bataryayı o zaman gene değiştiririz. Ama ortalama on iki on dört sene civarında bir kullanım sağlıyor. Güneş panelleri de yirmi yirmi beş sene nominal kullanım sağlıyor. Daha da uzun süre kullanmak mümkün. Bu şekilde Türkiye'nin her yerine hizmet vermekteyiz. Birçok ilde bayi ve servis ağımız mevcut. Web sitesinden tüm ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. üç yüz kırklık sekiz adet panel bağlantısı tamamlanmış durumda. Güney cepheye olacak şekilde sekiz adet yan yana yerleştirdik. Şu andan itibaren artık elektrik üretimine hazırız. beş kilowattlık hibrit invertör sistemimiz, sekiz adet üç yüz kırk watt monokristal panel ve beş kilowatt elektrik depolayan kırk sekiz volta yüz amperlik lityum bataryayla sessiz enerji sistemiyle elektrik kesintisine karşı ve elektrik faturalarına karşı hazırladığımız sistem şu anda aktif hale gelmiştir. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Yavaş yavaş çatıyı dolduruyoruz.